Sinop Ayancık ilçesinden herkese merhabalar diyoruz. Arılığımızdayız. Şöyle bir çevremizi gösterelim. Kestanelik bir bölgedeyiz. Şu gördüğümüz 3 tane karakovan arımızı Pastırmacı Serkan'ın özel siparişiyle kestane balına yatırdık. Buradan kendisine sevgiler, selamlar diyoruz. Kestane balları Allah'ın izniyle yaptırmaya başladık. Evet, Sinop Ayancık ilçesinden Pastırmacı Serkan'ın özel isteğiyle üretime başladığımız karakovan ballarımız. Kestane balı üretimi yapıyoruz. Pastırmacı Serkan'a özel, kendisine hayırlı işler diliyoruz.